Crypto Brn kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Bugün diğer videolardan farklı bir şey yapacağız. Şöyle, diğer videolarda biliyorsunuz birkaç coin'i aynı anda kısa bir şekilde inceliyorduk. Bugün yorumlarda en çok istenilen coin'leri seçiyorum ve videoyu sadece o coin ile tamamlamaya çalışıyorum. Analizimi tek bir coin üzerinden yapacağım. Tabii öncesinde bir Bitcoin analizi yapacağız biliyorsunuz. Lokomotif Bitcoin. Bugünkü inceleyecek olduğumuz coin Gala. Gala çok fazla yorumlarda soruluyor. Gala'nın çok takipçisi olduğunu biliyorum. O yüzden Gala hakkında kısa vade, uzun vade bunlarda neler olacak onlara bakacağız. Umarım güzel bir video olur. İzlediğinize değer. Beğeni ve yorumları lütfen ihmal etmeyin. Bunlar tabi tamamıyla destektir. Abone olmayan arkadaşlar eğer abone olursa sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Hemen analizimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de dün ve dünden önceki gün belirtmiş olduğum 27.336 desteği bugün de güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Şu an 27.336 altında herhangi bir kapanış gelmedi arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Çok da işe yaradı yok zaten. 27.336 altında herhangi bir günlük kapanış gelirse o zaman 25.000'lere, bakın şu seviyeleri konuşabiliriz. 25.000'lere gelmesi için 27.336 altında 2 günlük kapanış daha net olacaktır. Şu an Bitcoin'de herhangi bir dönüş veya yükseliş emaresi yok. Gördüğünüz gibi günlükte. 4 saatliğine bakalım hemen. 4 saatliğe baktığımızda da evet arkadaşlar bakın. Şöyle şurada bir dip olduğunu düşünürsek burada bir yükselen dip var. Bana göre. Burada ne olabilir? Buradan katımızı açalım hemen. Şimdi 4 saatlikte bakın üzerine bir kapanış yapmışız. 27.669 27.669 altında 4 saatlik kapanış gelmediği sürece Bitcoin ufaktan bir umut verebilir. Ama bizim için önemli olan nokta 28.900. 28.950 üzerine 4 saatlik bir kapanış gelmediği sürece düşüş olarak devam edeceğiz. Hemen asıl yapmak istediğimiz videodaki coin'imize geçelim. Gala. Evet arkadaşlar, şimdi Gala'ya baktığımız takdirde dünkü videoda ne yapmıştık? Dün buralardayken benim alt desteğim vardı Gala'da. O da neresiydi? 0.02591. Yani 0.026'ya kadar bir düşüş beklentim devam ediyor Gala'da maalesef. Nedenine hemen bakalım. Günlük olarak grafiğe baktığımız takdirde dünkü kırmızı mum gerçekten de çok maalesef Negatif arkadaşlar. Yani şu an bu mumdan sonra bugün hemen bir geri dönüş beklememiz mümkün değil. Gala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 son bir haftadır full kırmızı arkadaşlar. Herhangi bir destek veya direnç oluşturmadan full düşüşüne devam ediyor. Büyük ihtimalle 0.02591 destek seviyemize kadar gelecektir. Şimdi Gala'ya bir de şöyle bakalım. Evet. MACD'ye baktığımız zaman biliyorsunuz MACD çok kullanılan bir osilatördür. MACD'ye baktığımız zaman bakın MACD 20 Nisan, bakayım yanlış değil. Evet, 20 Nisan 21 Nisan bandında satı vermiş. Bak şimdi MACD de diyen var, MACD de diyen var arkadaşlar. Ben MACD diyorum, daha kolay olur. Şöyle bunları bir silelim hemen kısaca. Kafa karışıklığına yol açmayalım. Coin incelemelerinde net olmak her zaman iyidir. Evet. Şimdi 20-21 Nisan'da MACD şurada satı veriyor. Sattan sonra gördüğünüz gibi sürekli bir düşüş emaresi var. Şimdi bizim MACD'de veya MACD'de siz ne diyorsanız MACD'de yukarı dönüş emaresi görmemiz lazım. Bakın var mı öyle bir şey? Yok. Hareketli ortalamalar MACD'de şu anda açılarak ilerliyor. Bu negatifliğin devamı olarak görülebilir arkadaşlar. Günlükte şu anda herhangi bir dönüş emaresi aramayalım. Yani hemen ufak bir yeşil mumda Gala coin almayalım veya hemen yükseliş yönünü düşünmeyelim. Haftalık grafiğe baktığımızda MACD ne diyor bakalım bize? MACD evet, işte en büyük sıkıntımız burada arkadaşlar. Gala Coin'de en büyük sıkıntı burada. 1 Ağustos 2022'de haftalıkta al veriyoruz. Ondan sonra tabii ki düşüşler devam ediyor biliyorsunuz piyasadan dolayı. Yalnız o gün bugündür haftalıkta bakın ilk defa sata doğru gidiyoruz. Sata doğru gitmemiz gerçekten de çok çok kötü haftalıkta. Diğer osilatörümüze baktığımızda şuradaki direncimiz bakın orası da neresiymiş? 23 Ocak. Bak direnç olarak çalışıyor. Yukarıdan gelen mavi çizgiyi görüyorsunuz. Ve tam olarak noktamız burası. Haftalıkta bu osilatör bence daha güvenilir gibi görünüyor şu anda. Çünkü burada dirence çarptıktan sonra sürekli bir düşüş içerisindeyiz. Şimdi bütün analizimizi silelim. Gala'da ne olabilir, ne olamaz? Haftalık olarak bakalım. Şimdi haftalıkta şöyle grafiğe ilk baktığımızda gözümüze çarpan nokta neresi? Benim şurası arkadaşlar. Bak. 35 noktası haftalıkta çok çok önemli. Daha önce oradan tepki almış.
Daha önce destek ve direnç olarak çalışmış. 0.035 noktası desteği çok önemli ve bu kırılmış. Şimdi bu kırıldıktan sonra altına kapattıktan sonra pazartesiden itibaren 2 gündür de kırmızı olarak devamımız geliyor. Şimdi burada nerede tutunabiliriz? Hemen ona bakalım. Evet. Benim için ilk tutmasını beklediğim nokta 0.02531 arkadaşlar Gala'da. 0.02531'e kadar bir düşüş yaşayabiliriz. En azından buradan şöyle yapalım. En azından buradan aldığı tepkiyle tekrardan 35'lere bir yükseliş, ufak da olsa bir yükseliş görebiliriz. Ne kadarlık bir yükselişten bahsediyoruz? %38. Şimdi örnek veriyorum. Yukarıda alan arkadaşlar, şu bölgeden alan arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Hani buraya kadar satmadıysanız iki seçeneğiniz var. Ya buradaki, şöyle yapalım. Ya buradaki %36'lık zararı göze alıp işlemi kapatacağız. Veya daha ne kadar düşebiliriz? %10'luk daha düşüşü göze alacağız. Burada karar tamamen size ait. Ben burada yatırım tavsiyesi olarak bir şey veremem. Haftalıkta görüntü bu şekilde. Haftalıkta şu an can sıkıcı bir görüntü var. Trende baktığımızda bakın burası bir düşen trend. Düşen trend kırıldıktan sonra şu nokta 0.046'nın üzerinde maalesef hafta kapatamadık arkadaşlar. Şimdi genelde trendlerde şöyle bir şey vardır. Düşen trendi kırdığımız zaman hemen işleme giriyoruz örnek. Bu bir tamamen hatadır. Bak burada mesela kırmış, doğru mudur? 10 Nisan'da kırmış. Burada hemen işleme giren bir insan şu anda %35 zararda arkadaşlar. Trendlerde, kırılımlarda, kırılımdan sonra son tepeyi, bakın son tepeyi geçmesi ve üzerinde hangi zaman dilimine bakıyorsanız 4 saatlik, günlük, haftalık hiç fark etmez. Baktığınız zaman diliminde son tepenin üzerine bir tepe yapması gerekiyor. Galacoin'de bu olmadığı için maalesef düşüş devam etmiş. Tekrardan düşüş, bak düşüş trendinin altından devam ediyoruz. Galacoin düşüş derinleştiği takdirde şöyle baktığımızda bak 16'lara kadar düşme ihtimali söz konusu. 25 kırılırsa bakın 0.025 seviyesi kırılırsa bu sefer tekrardan maalesef 0.16'ları konuşuruz. Haftalıkta da durum bu şekilde. Çok kısa vadede bir bakalım hemen kısaca. Çok kısa vadede baktığımız zaman da zaten grafik her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Şu anda bir dönüş emaresi maalesef yok. Şöyle yaptığımızda saatlikte 0.02880 üzerinde bir saat kapanış yaparsa 30'ları arkasından 32-33'leri deneyebilir. Galacoin şu anda maalesef düşüş olarak devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki videoları takip etmek için kanala abone olursanız sevinirim. Abone olmanız benim için çok değerli. Tekrardan görüşmek üzere. İyi akşamlar.